Yani şimdi Türkiye'nin geçmişine baktığım zaman dünya ülkeleri arasında kendi kendine yeten bir dönemde 5, bazı dönemlerde de 7 ülke arasında yerini alan bir ülke durumundaydı. Ülke nüfusu yoğun bir şekilde çoğalıyor. Çok ciddi bir, hele özellikle de bu mültecilerin gelmesiyle birlikte ciddi bir nüfus yoğunluğuna sahip bir ülkeyiz. Bununla birlikte özellikle 2010 yılından 2018 yılına kadar tarımsal kalkınmada ciddi bir düşüş var. Yani zannedersem aklımda olduğu kadarıyla o 2010 yıllarında tarımsal büyüme %10,9-11'lerdeyken 18'e kadar %3'lere düşüyor. Şimdi daha da düşük bir seviyeye çekilmiş durumda. Şimdi bunun neticesinde ülkenin yoğun nüfusuna paralel olarak bizim üretimde gereken hıza biz ulaşamadık. Tam tersine maliyetler oldukça arttı.